Ailece Bodrum'a tatil için yola çıktığımızda heyecanlıydım. Yazlıkta akrabalarla keyifli bir tatil geçireceğimizi düşünüyordum. Her zamanki gibi Tuğçe teyze neşesiyle ortama hareket katıyordu. Ancak bu sefer onun varlığı bende bir gariplik yaratıyordu. Bir sahil yolculuğunda arabada yer kalmayınca, Tuğçe teyze şakayla kucağıma oturdu. Bu, masum bir espri gibi görünse de benim içimde tuhaf bir huzursuzluk uyandırdı. Onun tavırları, bakışları ve samimiyeti tatil boyunca sınırlarımızı belirsizleştiriyordu. Bir gece herkes odalarına çekildiğinde sahilde baş başa kaldık. Alkolün etkisiyle konuşmalar derinleşti ve o anlar aramızdaki mesafeyi tamamen yok etti. Bu durum beni suçluluk ve karmaşa içinde bırakırken, Tuğçe teyze her zamanki gibi neşeli ve rahat görünüyordu. Tatilde geçen günler benim için bir içsel çelişki haline geldi. Kaçmak istedim ama bu mümkün değildi. Tuğçe